Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Bugün sesli açtım. Mən neçə ildir YouTube işlədirəm və yəni mənim YouTube'um 3 ildir 3 hesabım olub indiyə qədər. Çox işlətmişəm. Nəysə, davam edək. Bütün təzə güncəlləmə gəlib. Və təzə güncəlləmədə iki oyun gəlib. Zombi baskını. Zombi baskını da oynayalım bir bakalım. Burada ne anlatıyor ki? Buradan şurada he, galiba bu şey. Galiba arkadaşlar ben bayıldım ne? Arkadaşlar şimdi zombi topu var orada galiba. Zombi topları gördüm. Biz onların topunu galiba elimize götürmeliyiz. Ve elimizi saklamalıyız sahnesi kurtarana kadar. Öyle bir şey okudum. İnşallah öyledir.
Dig, dodge and destroy.
Kendimizinkini alabiliyor muyuz? Yok, elimize alamıyoruz. Bakalım.
Have some of that.
Sizle birlikte çok iyi bir görevle yapamadık. Çünkü evlerimiz daha evin böyle böyle. Çok seviyorlar. Gibi nasıl oldu? Çok basit bir oyun. Çok güzel oyun.
You want some?
Benim için her şeyi başarırım.
Sanitation rocks the
Bunları
Victory!
kazandık. Maç bitti. Çok kolaydı arkadaşlar. Biraz sesi kısalım, çok ses geliyor da. Basit bir oyundu. Bunu bir tane oynadık. Tamam. Geçiyoruz bu oyuna. Bu ne? Dokunma. Dokunma, niye dokunmayayım ki? Niye yani dokunmayalım?
Bir şey anlamadım. Neyse, başka ne gelmiş? Karakterlerimize bakalım. Bu benim ikinci hesabım olduğu için ya da hesabım olduğu için çok oynamıyorum. Yeni açtım zaten bu hesabı. 84 karakter var. Karakter o kadar güzel ki. Çok güzel, bayıldım. Efsane bir. Efsane. Tamam, geçiyoruz o bir oyundan. Bakmadım nasıl bir tanıtım var. Ama biliriz. Bu galiba genellerden. Genel tür olmalı ki. Evet, genel. Bu burada kalmalıyız. Evet, genel. Genelmiş bunlar. Evet. Bu oyun genel. Bayağı bir yavaş gidiyor bu araba. Arabam lehçe seviyor. Gelemezce. İşgal edelim.
Let's dig up some
İşgal edelim şurayı. Hemen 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 hemen. Aa, biraz karşıya götürebiliriz. Hayır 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 hayır, olamaz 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 olamaz.
Dig up some trouble. Rock and roller.
Şakasınız siz. Herkes bizim kulenin karşısında. Aa, bizimkiler gidemiyor. Nasıl?
Dig up some
Olamaz böyle bir şey. İzin veremem. İzin veremem sizin kazanmanızı.
Every day I'm shuffling.
Ama biraz ilerlettim. Yine ben biraz ilerletebiliyorum yani. Aha, ah ben ilerliyorum.
Sanitation rocks the nation.
Çabuk olun, çabuk olun. Ben işgal ediyorum yani.
Dig, dodge, and
Ben böyle oyunlarda çok sinirli oluyorum bazen. Bazen ne demek be? <laughs> Bazen ne diyorum ben? Her zaman da olabilirim. Ama bazen sinirli oluyorum.
Let's dig up
Çabuk olun. Evet, kazandık. Peki. Çok büyük büyük konuşmamam gerek. Kaybedebiliriz. Her dakika bir şey olabilir. Değil mi arkadaşlar?
Türklere salam. Ben sevdim.
Sanitation rocks the nation.
Ay. Uzak durma. Allah uzak durma.
My body needs to dodge
Tez olun.
You want some?
Hemen hemen uzak durmalı. Şurada da. Aha kurtarıyor. Kurtar.
Sanitation.
Ayda indi düşeceğim.
Nothing you ain't got no sense of security.
Ayda oturduk. Bizim karakter, bizimkiler zayıf, onlarınkiler güçlüydü. Ama irademizle başardık. Yine de bir şey olmaz. Ölen değilik. Yaşayanıq. Belə olduğunu da düşünün bir. Düz demirəm mi?
I know all your secrets.
Neyse. Başlayaq.
Have a go if you think you're hard enough.
Onların yerini indi işğal eləməliyik. Aa, çatırıq, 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 çatırıq.
It's all a pipe dream.
Aha, keçdik. Böyük-böyük sözlər danışmamam lazımdır. İncirəm.
I know all your secrets.
Ağzımı kapatıyorum. Öyle sözleri ağzımı kapatıyorum. Tabii ki bu bütün susuyorum demek yok. Konuşuyoruz biraz.
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Ben hiçbir zaman böyle oynamadığım zaman hiç konuşmuyorum açıkçası. Sinirleniyorum, kızıyorum. Arkadaşlarım beceremediği zamanlar normal.
Sanitation rocks the nation.
Her insan, her insan, gerçekten her insan kızabilir yani.
I'll show you how to fight dirty.
Nedir ki o kızmak? Kızmamak, hiçbir insanda kızmamak olamaz. Hiçbir zaman olamaz.
Dig, dodge and destroy.
Her zaman güler yüzlü negatif mi olmalıyız? Yani böyle. Normal de olabiliriz. Her dakika her şey olabilir.
Pipe dream.
Bu sözümüzü de bilelim. Her dakika her şey olabilir. Bakın şimdi biz karşıdayız ya. Onlar karşıya kaçabilir.
Dig, dodge and destroy.
Yani. Orada birisi çıkaracağım.
Have some of that. I know all your secrets.
Annelerini Şimdi seçtik. Evet arkadaşlar, bir oyun kazandık, bir oyun kazanmadık. Böyle böyle geçse de önce iki oyun, üç oyun oynadık. Evet. Bence sizin için eğlenceli oldu sizce.
Every day I'm shuffling.
Oynamayan arkadaşlar da olabilir ama bugün herkes galiba oynuyor. Şimdi az dakikalık video çektim. 10 dakikalık. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.